Bildiğiniz üzere yeni bir sezona başlıyoruz. Geçen sene sezonda tabii ki e, oyuncularımızın birçoğu kiralıktı. Giden oyuncular da oldu. Yeni bir takım oluşu içerisindeyiz. E, yeni transferlerimizle bugün itibariyle başladık. Peş peşe transferler yapacağız. Siz de buna tanık gideceksiniz. İlk transferimiz de bugün Santos'un kaptanı Derezi ile Seria'dan A'dan bağırmanla yapıyoruz. Kendisi tecrübeli ve zaten takip ettiğimiz bir oyuncuydu.

Evet, biliyorum, takip ediyordum daha önce Türkiye Süper Ligini. Bu fırsatı yakaladığım için de çok mutluyum. Özellikle Alanyaspor gibi bu ligde başarılı olmuş bir grupta olmaktan da mutluyum. İkinci transferimiz de yanımızda. Yine Brezilya'dan Palmeiras kulübünden Serie A'dan sol kanat oyuncusu Carlos. İnşallah Carlos da Alanya için çok iyi şeyler yapacağına inandığımız bir futbolcu. İzleyip ve takip ettiğimiz bir futbolcu. Hem Konendem Alanya Spor'umuz için hem de Carlos için hayırlı uğurlu olsun. Aramızda hoş geldin Carlos. Thank you. O pensamento é de muita confiança, muito trabalho. Venho com a cabeça bem tranquila, pronto para ajudar o time a conquistar é, os objetivos. bem muito feliz ansioso para a estreia e com muita determinação. Burçak, sakin bir kafayet özgüvenli ve çok çalışmayı düşünerek geldim. E, burada Alanya hedeflerimize ulaşmayı düşünüyoruz. Hedeflerimize ulaşmak istiyoruz. Burada çok çalışarak hedeflerimize ulaşacağımızı düşünüyoruz. Aquele spor esperar de mim um cara muito guerreiro dentro de campo, muito agressivo. Vou fazer ele bastante feliz. Deus abençoe. Beni sağ içinde görmelerini istiyorum. Ben çok çünkü agresif bir oyuncuyum. E, ve beni çok seveceklerini ve düşünüyorum onları çok mutlu edeceğimi düşünüyorum. Değerli arkadaşlar yine bugünkü üçüncü transferimiz de yine Brezilya'dan, Seyara takımından Richard. Ee, i̇nşallah o da takip ettiğimiz, izlediğimiz bir oyuncu. Kendisi ön libero oynuyor. Ee, kulübümüze çok katkı sağlayacağına inanıyoruz. Hem kulübümüze hem de futbolcumuza hayırlı uğurlu olsun. Aramızda hoş geldiniz. Geçen sene tabii bizim için doğru bir sezon oldu. Bu sene e, kamp é, muito feliz com a oportunidade. De poder estar vestindo é, essa camisa. É, espero contribuir da, da melhor maneira possível, é, poder ajudar meus companheiros dentro do grupo, fazer uma grande temporada. É, agradecer a Deus, pela oportunidade de poder é, fazer parte do grupo. e tenho certeza que será uma grande temporada. Burada olmaktan, burada olmaktan çok mutlu, çok mutluyum. Böyle bir fırsatı yakaladığım için, böyle bir grupta oynamak fırsatını bulduğum için çok çok mutluyum. E, kendime özgüvenim var. Böyle bir grupla çalışma, çalışma çok çok mutluluk verici. E, çok kat, takıma her, her anlamda çok katkı sağlayabileceğimi düşünüyorum. Böyle bir grupla zaten başarılı oluruz. Mesajı ki posso deixar é que...

çok teşekkür etmek istiyorum. Çok iyi şeyler söylemiş kulübümüzle alakalı, Alanya Spor Kulübü'yle alakalı. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Yani kulübümüzün geçisi gibi Berezil'de futbolcu buraya gelince e, tabii hep ona da soruyorlar. Kendisi de kulübümüz hakkında çok iyi şeyler söylemiş. Kendisine de sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.